Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda baştan da gördüğünüz gibi Car Parking'de bilinmeyen özellikler serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Bu seriye çok fazla ilgi geliyor, siz çok seviyorsunuz. Ben de çekmeyi çok seviyorum. Onun için bugün yeni bölümde karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp kanalıma unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videodan tam 600 like bekliyorum. Eğer 600 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Şimdi videoyu çok hızlı başladım, farkındayım ama şu yavaş bir şekilde anlatayım size. Bilinmeyen özellikler serimizin 3. bölümünde karşınızdayım. Bu seride şöyle bir şey yapıyoruz. Car Parking'de çoğu oyuncunun bilmediği şeyleri size gösteriyoruz. Eğer bu videoyu ilk kez görüyorsanız bundan iki önceki seriler de var. Onları izleyip like atmayı da unutmayın lütfen. Bugün size tam 5 tane özellik göstereceğim. Birbirinden güzel ve kullanışlı tam 5 tane özellik. Hemen anlatmaya başlıyorum. İlk özelliğimizi yapmak için gördüğünüz gibi ana ekrandayız. Bu arada farkındasınızdır, burada 50 milyon parası var ve 39.143 coin var. Şu an hileli bir hesaptayım, onu baştan söyleyeyim. Şimdi çok kişi fark etmiştir. Start'a bastığınızda, online gate'e bastığınızda gördüğünüz gibi burada bir isim var. Bunun rengi her zaman beyaz oluyor genelde. Çoğu YouTuber'da falan filan bunun rengi farklı oluyor. Yani bunlar değişebiliyor. Şimdi bunun nasıl değiştiğini size anlatacağım. Oyunda renk kodları var arkadaşlar. Hem de birbirinden güzel renk kodları. Şöyle hemen geri geri basıyorum. Buradan ayarlar kısmına tıkladığınızda isim kısmı var arkadaşlar. Maksimum 12 harf yazabiliyorsunuz. Şimdi ben buraya size göstereceğim. Mesela ben buraya KB yazıyorum ve kodumuzu yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi mesela bu bir tane kod. Hemen şöyle deneyelim. Mesela bu ne koduymuş? Şöyle bakalım rengine. Ve gördüğünüz gibi şu anda yazdığımız kod sarı rengi verdi bize. Bunun farklı farklı renkleri var. Hemen başka bir tane göstereyim size. Evet arkadaşlar, bir tane daha buldum. Hemen şunu silelim bu arada. Bu gördüğünüz gibi sarıydı. Hemen şöyle kopyala yapıştır yaptım. Mesela şu kodu buldum. Hemen buna bakalım bu hangi renkmiş. Şöyle online'a basıyorum. Bekliyoruz ve gördüğünüz gibi kırmızının koduymuş. Böyle böyle değişik renkler var. Yani bu oyun içinde chatte de falan filan da değişiyor bu arada. Ya mesela chat'e bir şey yazdığınızda isminiz kırmızı renkte gözüküyor. Bayağı havalı. Ama işte bunu yapabilmeniz için isminizin kısa olması lazım. Yani uzun bir isim yapamazsınız. Mesela ben şuraya Kibar yazamam. Mesela Kibar yazıyorum. Ha, Kibar oldu ama mesela Blue yazamıyorum. Gördüğünüz gibi devamı yok. Onun için bir tık sıkıntı bu. Eğer mesela atıyorum isminiz Ali ise Ali yaparsınız. Bu kodu yazarsınız. Şundan kayda basarsınız. İsmim maksimum 5 tane harf olan arkadaşlar çok şanslı. Yani 4-5 tane. Direkt ben isminizi yazabiliyorsunuz ama mesela benim gibi uzun isimle Kibar Blue mesela yazamazsınız oraya. Öyle bir sıkıntısı var ama yine de bence gayet güzel. Yani isminizin kısaltmasını yazarsınız şöyle mesela KB yazarsınız. Atıyorum belki mesela. Bunu yaparsınız, gayet güzel bir şekilde kullanırsınız bence. Bunu bilmeyen çok fazla arkadaş var. Farkındayım yani, bana yorumlar kısmında falan filan çok geliyor. Tabi bilen kişi sayısı da çok fazla. Yani kodları falan filan bilen kişi sayısı çok fazla. Eğer siz de biliyorsunuz güzel güzel renk kodları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yani birbirimize paylaşalım böyle. Çünkü oyunda gerçekten çok güzel renk kodları var ve birbirinden güzel hepsi. Onun için dediğim gibi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi fazla hemen ikinci bilinmeyen özelliğimize geçelim. Siz sırada like atıp kanalıma unutmayın.
16.000 aboneye çok az kaldı. Destek çıkarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi hemen sıra geldi ikinci bilinmeyen özelliğimize. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi ikinci bilinmeyen özelliğimize. Bu özelliği bu arada ben de bilmiyorum, yani ilk kez görüyorum hayatımda. Bana Discord'dan bir arkadaş yazdı. Ben de denemek için hemen girdim. Cidden çok merak ediyorum. Özelliğimiz burayla ilgili arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey varmış. Bu inşaatta bir bug varmış galiba. Yani nasıl yapacağım ben de bilmiyorum ama deneyeceğim. Şimdi çok garip bir özellik bu. Ki bence çoğu kişi bilmiyordur bu arada. Ben de bilmiyordum. Hemen şuraya park ediyoruz abi, hemen şöyle inelim arabamızdan. Şimdi şurada gördüğünüz gibi böyle bir yer var. Cidden ilginç bir yer. Böyle giriyormuşsunuz buradan ve farklı bir yere gidiyormuşsunuz galiba. Şuradan mıydı? Galiba buradan da bir dakika, içine girebiliyor muyuz? Yok, giremiyoruz. Ha şura işte. Da oraya nasıl gideceğiz işte onu ben de bilmiyorum. Şuradan mı? Aynen buradan. Gördüğünüz gibi şu an binanın yan tarafındayım ve burada bir tane bug var. Şöyle birazdan ilerleyelim abi, bakalım girebilecek miyiz içine? Aha giriyoruz, bir dakika. İşte böyle bir bug'lı yer var arkadaşlar buradan ve bu bug'lı yer cidden çok garip yani farklı farklı yerlere atabiliyor size. Şimdi bakacağım. Aha bir şey oldu. Aha, aşağı düştük. Vallahi aşağı düştük ve aynen abi gittik. İşte gördüğünüz gibi burada bir tane tünel var. Yani dediğim gibi bug'lı yer burayla ilgili. Yani burada bir şeyler bulabiliyorsunuz sanırım. Bana Discord'dan bir arkadaş yazdı. Ben de tam olarak bilmiyorum yani konuyu. Buradan bir yere gidiyormuşsunuz. Sizi bir yere atıyormuş. İşte orada arabalar varmış falan filan. Garip bir şeyler dedi ama ben şu an öyle bir şeye daha rastlamadım. Büyük ihtimalle öyle bir şey yoktur bence. Şurada bir boşluk var. Acaba buradan mı bahsediyordu ya? Bence buradan değildir ama. Şöyle bir atlayalım mesela aşağı doğru. Gördüğünüz gibi burada bir tane tünel var. Abi inanılmaz korkunç. Burayı biliyorsunuzdur zaten, çoğu korku oyunu burada çekiliyor yani carparking ile ilgili. Gerçekten ama bir şey diyeyim mi? Vallahi çok korkunç yani gördüğünüz gibi şu ışıklar yanıp kapanıyor. Her an bir canavar çıkacak gibi hissediyorsunuz, cidden çok korkunç. Abi haritaya bak, bir dakika bir dakika. Harita çok ilginç şu anda. Ay inanılmaz gergin bir yer yani, oyunda korkunç bir yer var, bunu söyleyebilirim size. Belki çoğunuz yeni görüyordur, belki de çok daha önceden bilenler vardır. Ya şahsen ben gerildim mesela şu an, hani böyle çok korkmam ben böyle bu tür yerlerde ama her an böyle bir şey çıkacak gibi hissediyorum, onun için bir tık gerdi beni. Evet, gördüğünüz gibi ikinci bilinmeyen özelliğimiz de böyle, oyunda korkunç bir yer var. Yani aslında arkadaşımız bana bunu söylemek istemedi. Bu arkadaşımızın söylediği şey çok farklı bir şeydi. Ama ben onu bulamadım maalesef. Artık yapacak bir şey yok, bunu idare edeceğiz. Burası neresi abi? Oy bir dakika, burada farklı farklı yerlere gidiyor. Ben buradan direktmen tırsıyorum abi. Hemen geri çıktım yukarı. Gördüğünüz gibi ikinci bilinmeyen özelliğimiz de böyleydi. Ben direktmen topuk abi kaçıyorum ben. İkinci bilinmeyen özelliğimiz de böyleydi. Yani ben bilmiyordum daha önce. Belki siz de yeni öğrenmiş olabilirsiniz, bilmiyorum. Evet, ikincisi de bittiğine göre şimdi sıra geldi üçüncü bilinmeyen özelliğimize. Bu gerçekten güzel bir özellik. Hemen bunu da anlatacağım size. Şimdi bu özelliği yapmak için çıkmayacağım yani. Aynı bu arabayla yapacağım. Şimdi arkadaşlar bu özellik cidden çok garip. Yani çok kişinin de kullandığı ve garip oyunun bug'larından biri. Arabanın yanına iniyorsunuz ve araba çok garip olmuş. Tekeri kaybolmuş. Şu arabanın yanına gidiyorsunuz arkadaşlar. Dans etme simgesine tıklıyorsunuz ve direktmen arabaya biniyorsunuz. Arabanın içine dans etmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi karakter cidden çok garip gözüküyor ve bir o kadar da komik bence. Ya gördüğünüz gibi garip garip hareketler yapıyor ve gaza bastığınızda halen dans etmeye başlıyor. Evet, Evet, halen dans ediyor gördüğünüz gibi. Yani bence gayet komik ve kullanışlı bir şey. Hani böyle car parking'de ilgili komik videolar çeken arkadaşlar için çok kullanışlı bir şey. Ben bu bug'ı daha önce biliyordum bu arada. Eski sürümlerde de vardı bu ve şu anki sürümde nedense çok popüler olmaya başladı. Bir dakika abi. Evet, üçüncü bilinmeyen özelliğimiz de böyle bir özellikti. Yani öyle çok da popüler iyi bir özellik değil ama yine de bilmenizi istedim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi dördüncü özelliğimize. Bunu çoğu kişi bilmiyordur. Yani harbi diyorum, ben bile yeni öğrendim. Böyle bir şeyin varlığından dahi haberim yoktu. Şimdi bildiğiniz gibi oyunda hapishane var yani. City 2'de bir tane hapishane var. Çoğu kişi biliyordur. Ben yerini bilmediğim için şu an gidemiyorum yani. Yerini tam olarak hatırlamıyorum. Bir saat aramak da istemiyorum açıkçası. Bu arada oyun niye kasıyor abi? Neyse işte o hapishaneye çoğu kişi giremiyor yani. Girdiğin zaman kapılar açılmıyor. Ama arkadaşlar onun bir bug'ı varmış. Yani aslında bug değil, oyunun yapımcısı çok mantıklı bir şey yapmış. Oranın kapısının sadece üstünde polis üniforması olan arkadaşlar açabiliyormuş. Ve arkadaşlar polis üniforması tam 300 coin'e satılıyor. Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi polis üniforması böyle bir şey. Üstünüzde bu kıyafet olduğu zaman o kapıları açabiliyormuşsunuz. Gerçekten bayağı güzel bir özellik. Yani roleplay çekenler için gayet güzel bence. Yani şu anda bu özelliği denemek istiyorum ama maalesef yerini bilmiyorum. Yani nerede olduğunu bilmiyorum. Hapishanenin yerini bilsem harbi diyorum şu an girip denerdim ama maalesef bilmiyorum. Ama belki en kısa zamanda bunu test edebilirim. Yani oluyor mu olmuyor mu diye test edebilirim. Ama büyük ihtimalle oluyordur zaten. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi 5. yani son özelliğimize. Bu özellik için online'a girmemiz lazım ve benim şu anda arkadaşım olduğu için online'a giremiyorum.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Aga be, bugün de benim için yakıyoruz, hadi bakayım.
Allah Allah.
Neyse şaka maka, şimdiki özelliğimiz çoğu kişinin bildiği çok popüler bir özellik. Eskiden çok fazla arkadaş bunu kullanıyordu. Villayı gece yapma bug'ı. Bunu zaten çoğu kişi biliyordur. Bildiğiniz gibi villa şu anda gündüz, yani villaya gittiğin zaman direktmen gündüz bir şeyde karşılıyor. Ama arkadaşlar villayı gece yapabiliyormuşsunuz. Bu gerçekten bayağı güzel. Nasıl yapıldığını hemen size anlatıyorum. Şimdi iki kişi online'a gireceksiniz. İkiniz de villaya gideceksiniz. Sonra arabaları park edeceksiniz. Buraya kar yaptıktan sonra da arkadaşınızın arabasını alıp gece olan bir yere gideceksiniz. Yani bildiğiniz gibi bazı haritalarda oyun direktmen gece oluyor. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Sonra gece olduğu yerde arabada ineceksiniz ve yol tuşuna basıp kendi arabanızı ışınlanacaksınız. Otomatikmen zaten her yer gece oluyor. Yani nerede olursanız olun her türlü gece oluyor. Gerçekten çok güzel bir özellik. Bunu denemek çok isterdim ama maalesef şu an online'a girecek arkadaşım olmadığı için deneyemiyorum. Ama belki canlı yayın açtığımızda falan filan deneyebiliriz. Oy, oyun nasıl kasıyor. Tamam abi, hele şükür düzeldi. Ha bu arada Show Mirrors da çıkmış. Onun için böyle kastı. Neyse bugün size söyleyeceklerim bu kadar. 5 tane özellik söyledim. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Bildiklerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yani çok kişi hepsini biliyordur, farkındayım. Ama inanın bana bilmeyen arkadaşlar çok fazla var. Yani mesela bu renk olayını çok kişi bilmiyordur. Ki ben de bilmiyordum bu arada. Yeni yeni öğrenmeye başladım. Yani normalde ben kullanmazdım böyle şeyleri. Ki halen kullanmamaya devam edeceğim ama olsun yine.
Evet, şöyle bir markete girelim bakalım zamlanmış mı fiyatlar, yani Türkiye'de çok fazla zamlandı, bakalım yurt dışında zamlanmış mı? Hemen şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi yağ 6 lira, yani iyi. Şurada 7.25 abi, bu biraz pahalı. Bakalım şunlar ne kadarmış abi. Burada içecekler var, gördüğünüz gibi fiyatları. Oo, şunlar pahalıymış bir tık. Aha, et reyonu abi, işte bakalım fiyatlar. Gördüğünüz gibi dev gibi bir tane balık 7.25, bayağı ucuz. Şuradaki etler falan filan görüyorsunuz 7.25, 6, peynirler yani çok ucuz gördüğünüz gibi. Neyse, şaka maka bugün o zaman bu kadar. Umarım beğenmiş, umarım. Abi şuraya bak. Türkiye'de olsa şurası 1000 lira. Bu videomuzdan bu kadar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videoyu tam 600 like bekliyorum. Eğer 600 like gelirse videonun devamı gelecek ve 16.000 abone çok az kaldı. Destek çıkarız, beni çok mutlu edersiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir kalın. Bu arada açıklama kısmında Discord ve Instagram var. Takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Bay bay efendim.
İbn amına piç.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.